Kalabalık sofralarda tek parça ekmeği dövdük. Her şeyden daha ciddi. Kalabalık postallarla sabahlara yürüdük. Kalabalık, nedensiz ve savurgandı kahkahalarımız. En çok da yalnızlık yakışıyordu karanlığına. Kalabalığa aldandık ve yalnızlığımızı boğduk. Ve son çıkışa gelmişken kalabalık akşamlara, kalabalık hayallerle, kalabalık şiirlere, kalabalık yalnızlıklarla yürüdük. Aynılaşan her şeyle sofraya kurulduk. Ötekisiz güneşi bekliyoruz. Aynı yöne giden ama aslında farklı yönlere bakan yalnızlık. Aynı sevgiye dökülen ama yorgun bir ab-ı hayat. Duymadığımız, görmediğimiz bir ezber zihnimizin duvarlarında nöbette. Geçmeyen kalmadı. Sonunda gene kalabalığız. En çok da sabahın titrek bir kişilik kalışını özlerken yeni bir kalabalıkta doğduk. Ölümlü bir sabah zamanında. Yürüyoruz isli ölüm melodisi kalabalığı aynı metronomla vururken. Koşuyoruz Hicaz bir ayet radyoda sallanıyorken. Yaşanması gereken en güzel sabahta akşamı çekiyoruz üzerimize. Ayet dolanıyor geçmişimizde. Bir simge gerekli. Yasımızı tarifleyecek bir simge.